yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş Cuma, Yakup Köse, Star Gazetesi. Nükleer silah edinme neye göre suç? Terör devleti İsrail ve A B D'nin İran'ı bombalamasından bahsedilirken gayet normal bir hadiseden bahsedilir gibi konuşuluyor. Hani ağızları doldura doldura söylenen uluslararası hukuk, evrensel ilkeler ve benzeri şık söylemleri dile getiren yok. Ne oldu Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne? Sebep ne olursa olsun bir devletin başka devlete saldırmaya hakkı var mı? Birleşmiş Milletler demişken mütefekkir Salih Mirzabeyoğlu'nun şu tespitini aktarmadan geçemeyeceğim. Birleşmiş Milletler Teşkilatı da kurulduğu günden bugüne kadar güçlü devletlerin çıkarları dışındaki anlaşmazlıklarda veya onların kendi çıkarlarına uygun haksızlıklarda sağa sola teessüf iletmekten başka bir işe yaramamıştır. Nasıl yarasın ki? Büyük devletlerin oligarşik bir zümre halinde arz endam ederek monarşik iktidar mücadelesine sahne olan bu teşkilatta bunlara karşı ense kaşımaktan öte ispatı vücut mümkün değildir. Büyük devletlerin dünya siyaset sahnesindeki dalaşmalarında figüran rolü düşen ufaklıkların bu rolünü daha iyi kavramak için Güvenlik Konseyi'nin teşekkülüne ve karar alma şekline bakmak yeter. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın B M'de her kürsüye çıkışında "Dünya beşten büyüktür" demesi ve bu söylemini gündemde tutma çabasının boş olmadığını bugünlerde daha iyi anlıyoruz. İran nükleer silah ürettiğinden bombalanması normal karşılanıyor. O zaman yarın kuvveti ele geçiren başka bir devlette nükleer silah ürettikleri için A B D ve İsrail'i vurabilir. Yolu onlar açtılar. Kim güçlüyse istediğini bombalayabilir, bugün olduğu gibi. İran'ın nükleer silah yapabilmesi hangi kanuna göre suç? Nükleer silahı sadece biz ve bizim izin verdiklerimiz yapabilir, başkası yapamaz diyorlar. Niye? Sizin ayrıcalığınız ne? Ayrıcalıkları silahı ellerinde bulundurmaları. Elde silah olunca dünyaya nizamat verme hakkını da kendilerinde görüyorlar. Kanunu da biz koyarız, gerektiğinde de biz kaldırırız şımarıklığına depolarındaki füzelerden yüz buluyorlar. Dünya sessiz kaldıkça da el attırıyorlar. Bakınız A B D Başkanı Donald Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff ne diyor? Nükleer zenginleştirmenin ötesinde silahlanma kırmızı çizgimizdir. Silahlanmaya asla izin veremeyiz. Bu tüm bölgeyi istikrarsızlığa sürükler. Nükleer silah derken eldeki piyade tüfeğine de göz diktiler. Nükleere izin yok, ülkeni korumak için silahlanmaya izin yok. Peki sonra? Sonrası şu gönüllü kölelik, istersen olma, bom bomb. Atılan her füzeyle birlikte, binalarla birlikte evrensel ilkeler palavraları da yıkılıyor, iyi de oluyor.